Bugüne kadar karşılarına kim çıksa parçaladılar. Ama ben yemem. Tüm taktiklerini, zaaflarını, kanallarını biliyorum. Güçlenmeden yakaladığımız yerde hepsini yiyecek. Saklanacaklar yerlere bakın. Nerede olduklarını tespit edip bitirek bu işi.
Sen onları öldü bil abi. Keşke hiç çıkmasaydık diyecekler.
Zaten ölmeye çıktılar abi. Canlarını almak bize nasipmiş.
Abi dilersen seni başka memlekete götürelim. En azından ortalık durulana kadar.
Meydan onlara mı bırakak Yavuz? Yerimiz yurdumuz belli. Kaçtığımız da yok. Hem dostlarımız da korkmadığımızı, burada olduğumuzu bilsinler. Siz de adam sayısını arttırın.
Otelin etrafı sarılı. Kuş uçmaz abi.
Sen bunları bilmen. Bunlar pirana gibiler. Girdiler mi canımızı almadan çıkmazlar kardeş.
Tedbir almak gerek. Gidin herkese haber verin. Gökhan burada. Bu kalleşlerle hesaplaşacak deyin. Çok çalıştık, düzen kurduk. Şimdi gelip elimizden almalarına izin mi verecek? Hakkını verin ki bizim kim olduğumuzu bilsinler.